Evet, internetten aldığımız ayakkabıdan gelen ayakkabımız bu. İnternetten e, bir ihtiyaç sahibi öğrencimize bir e, halter ayakkabısı almaya karar verdik. Arkadaşlarla toplandık. Siparişimizi verdik. Siparişte gelen ayakkabı yüz seksen iki liralık bir halter ayakkabısı beğendik. Gelen ayakkabımız da on beş yirmi liralık şu e, plastik bir uyduruk bir ayakkabı. Biz e, kargo şirketine tekrar ben gittim. Durumunu izahını yaptım. Dedim ki böyle böyle uyduruk bir bize ayakkabı göndermişler. Bu kartın iadesini yapabilir misiniz diye söyledim. Firma da bana kartın iadesini yapılamadığını, direkt firmadan aktarım olduğunu, diğer e, müşteriye hemen aktarım olduğunu söyledi. Ben tüketici haklarına e, gittik. Dilekçeyle başvurumuzu yaptık. Ama onlar da e, bir sonuç alamayacağımızı, pek e, sonuç dönüşü olmadığını söylediler. E, müşterinin de bize, müşterinin de bizde e, bilgileri yok. Onu da e, kargo firması vermiyor. Bu şekilde bir mağduriyetimiz var. Kimseyi dolandırmasınlar. Ne diyeyim ya, bu masum çocukların şeylerin haklarıyla oynamasınlar, duygularıyla oynamasınlar ve çok sevinmişti o da. Ayakkabım gelecek, ayakkabım gelecek. Gelen ayakkabı işte bu. Çocuk şok oldu yani. Hocam bu mu benim ayakkabım dedi. Dedim ki oğlum yok. Ama dedim ben sana yine alacağım bu ayakkabıyı dedim. Biz bu ayakkabıyı gene alacağız bu çocuğa. Başkalarını da dolandırmasınlar bu şekilde. Ee, çocuğumuz bir yarışmaya katılacak. Okullar arası turnuvaya katılacak. O turnuvada işte giyecekti. Nasip değilmiş. Bize bakalım yetiştirebilirsek yani başka bir ayakkabı almaya çalışacağız çocuğumuza.
Yani kendi çocuklarını aynı duruma düşmelerini isterler mi? İstemezler. O zaman o çocuğu da kendi çocukları yerine koysunlar. Kendi çocuğu bir sipariş vermiş olsa değerinden çok çok düşük bir ayakkabı değil de mesela bir kalem aldı babasına hediye. Dolma kalem ismini falan yazdırdık diyerek. Ama gelen normal markette satılan bir liralık tükenmez kalem olursa ne duruma düşer çocuğu? Aynı duruma kendini koysun. Biz de çocuktan habersiz ayak numarasını, ayakkabısını aldık. Ama gelen ayakkabıyı biz gördük. Çocuğa sürpriz yapalım deyince öksüzü sevindiremedik. Yani biz mağduruz, başkaları da mağdur olmasın bu konuda.